Merhaba hanımlar. Sevcanın Örgü Modelleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Alize Puffy Fine kullanarak bebek battaniyesi yapacağız. Yaklaşık 1 metreye 1 metre, yani 95 santime 1 metre gibi bir battaniye olacak. Bunun için gerekli olan malzemeler 5 tane Alize Puffy Fine, istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şimdi battaniyemiz bu şekilde. Burası bir tarafı, dış tarafı, burası iç tarafı. Çift taraflı kullanabilirsiniz. İstediğiniz tarafını. Benim iç tarafı daha çok hoşuma gidiyor. Artık sizin keyfinize kalmış. Neden Alize Puffy Fine kullandığımı da söyleyeyim size. Şimdi Alize Puffy ile daha önce ben bir battaniye örmüştüm. Onu da göstereyim. Bu battaniyeyi böyle çapraz model örmüştüm. Hasır model. Çok gördüğümüz bir model biliyorsunuz. Bunu örmüştüm. Yaklaşık bir senedir biz bu battaniyeyi kullanıyoruz. İpinde herhangi bir işte bozulma vesaire bir şey yok ve her gün üzerimizde olan bir battaniye. Ama gördüğünüz gibi artık yıkandıkça vesaire bir süre sonra zaten ipin bu ilmekleri uzun olduğu için örerken de delikli oluyor. Ördükten, kullandıktan sonra da bu delikler açılıyor ve bu aralarından işte elleriniz, parmaklarınız çıkmaya başlıyor. Ben bebek battaniyesi yapmak istediğim için bu ipi değil de Alize Puffy Fine kullandım. Bu şekilde delikli olmuyor. Gördüğünüz gibi işte arasından öyle çok parmaklarımızın çıkması diğeri kadar mümkün değil. Tabii ki zorlarsak çıkar ama diğeri gibi değil en azından. Yumuşacık oldu bir battaniye oluyor. Kış aylarında özellikle daha çok kullanabilirsiniz. Bizim bebeğimiz yaz bebeği olacak. O yüzden biz kışın bunu kullanırız diye düşünüyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi çift taraflı. Hazırsanız örmeye başlayalım. Evet, ipimiz Alize Puffy Fine. Renk numarasını da göstereyim size. Burada göründüğü gibi kiremit renginde. Şimdi öncelikle kaç santim istiyorsunuz genişlik olarak, buna karar vermeniz gerekiyor. Ben 95 santim yapacağım. 5 tane ip kullanacağız bunun için. Şimdi ölçü nasıl ölçüyoruz onu göstereyim size. 95 santim yapmak için ben daha önce ölçtüm, 70 ilmek gerekli. Atıyorum siz 1 metre ya da işte 50 santim, 10 santim her neyse. Ölçmek için şöyle 10 santim örnek veriyorum. Ayarlıyoruz. İlmeğin başından bu şekilde tutarak ölçüsünü alabilirsiniz. Ben dediğim gibi 95 santim, 1 metre de uzunluğu olacak. Yani hemen hemen kare bir battaniye olacak. 5 tane ip bunun için yeterli, bu ölçüler için. 70 ilmek sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, şimdi ben 70 ilmek saydım. Bunu bir önceki videoda, yelek videosunda ördüğümüz gibi düz örgüyle öreceğiz bu battaniyeyi. Hem çift taraflı kullanabiliyoruz hem de delikli olmuyor. Şimdi şu benim 70. ilmeğimdi. Bu şekilde. Bu da ip yumağımdan gelen ip. Bu şekilde arkadan öne doğru geçiriyoruz. İlmeklerimizi düzelterek geçiriyoruz tabii ki. Çok kolay örmesi, hiç kafanızı karıştıracak bir şey yok. Hep arkadan öne doğru geçirerek örmeye devam ediyoruz. Şöyle bunu düz tutuyorum. Arkadan öne doğru. İsterseniz bu şekilde bir yere, bir masanın üstüne serili de örebilirsiniz. Böyle arkadan öne doğru geçirerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi 70 ilmeği sıra sonuna kadar ördüm. Son ilmekteyim. Yine bunda da hiçbir değişiklik yok. Son ilmeği örerken de yine arkadan öne doğru geçiriyoruz. Bu ilmeği yine diğer ikinci sıraya başlarken geçirdiğimiz ilmeği yine arkadan öne doğru geçirerek örüyoruz. Yani bir sırasında hani bırakalım, bir sırasında örelim gibi bir durum söz konusu değil. Öyle olduğu zaman battaniyenin kenarları toplanıyor. Yani güzel durmuyor. O yüzden yine bir sonraki sıraya da örerek başlıyoruz. Ve aynı şekilde arkadan öne doğru geçirerek örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde istediğiniz boyuta ulaşana kadar uzunluk olarak örüyoruz.
Ben dediğim gibi battaniyeyi 1 metreye yakın bir boyutta, yani 95 santim, uzunluğu da hemen hemen işte 97-98 santim gibi bir uzunlukta kare olarak öreceğim. Bence bebek battaniyesi için yeterli bir boyutta. Tabii ki siz yatak üzerine işte yatak örtüsü olarak kullanmak isterseniz enini biraz daha dar, uzunluğunda biraz daha uzun örebilirsiniz. Ya da aynı genişlikte biraz daha uzun. Benim verdiğim ölçüler için 5 tane ip yeterli olacak. Dediğim gibi araları delikli olmayacak ve çift taraflı kullanabileceğimiz bir battaniye olacak. Şimdi dediğim gibi sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. İstediğimiz uzunluğa ulaşıncaya kadar. Ne kadar, kaç sıra öreceğiz onu söyleyeyim size. Şu ilk başta saydığımız 70 ilmek, ilk başladığımız sırayla birlikte toplam 69 ilmek, 69 sıra öreceğiz. Yani bunu saymazsak şu ilk sıradan sonra 68 sıra, bununla beraber 69 sıra öreceğiz. Örmeye devam edelim. En sonunda tekrar bitiş kısmını da göstereceğim. Hatta ben battaniyeyi ördüm. Bir tane. Onun son kısmını şimdi birlikte kapatacağız sizinle. Bakın şu şekilde ben 69 sıra ördüm. Hem 5 tane ip yeterli oluyor hem de 70'e 70, yani 70 ilmek genişliği, 70 sırada uzunluğu oluyor. Şimdi ipim bu tarafta. Son sırayı beraber örelim. Daha sonra da kapatmasını yapalım. Yine başlıyorum. Bu şekilde şu an 70. sırayı örüyorum. İlk saydığım sırayla beraber, yani ilk saydığımız 70 ilmek, daha sonra örmeye başladığımız sırayla birlikte 70 ilmek 70 sıra olacak. Yani benim ipim bu şekilde yetti. Tabii ki bir sıra iki sıra önemli değil. İpiniz elinizde varsa fazladan örebilirsiniz.
Bu şekilde 70. sırayı devam ediyorum. Sıra sonuna gelelim beraber. Şimdi sıra sonuna geldik. Sıra sonunda yine iki ilmeğimiz kaldı. Bunu birleştiriyoruz. Şöyle bir ipimiz kaldı. Bunu keseceğim artık. Şöyle bir iki ilmek bırakayım. Şunların arasını açıyorum ki daha sonra bunları ben sabitliyorum sağlam olsun diye. Şimdi bitirme işlemine geçiyoruz. Bu ilmeği diğerinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Soldakini, sağdaki ilmeği soldakinin içinden geçirerek bitirme işlemini yapıyoruz. Hep sağdakini soldakinden. Bu Alize Puffy kadar kolay olmuyor. İlmekler dar olduğu için örerken de zaten fark etmişsinizdir. Ama dediğim gibi delikli olmuyor. Daha güzel oluyor. Sağdakini yine soldakinden geçirerek yine sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Son ilmeğim. Bunu yine bunun içinden geçiriyoruz. Şimdi ben şu son ilmeği keseceğim ve düğüm atacağım. Şunun içinden geçirerek, yani herhangi bir yerine istediğiniz gibi sabitleyebilirsiniz. Keşke şu diğer fazlalık ipi bu tarafta bıraksaydık eğer, ikisini birbirine bağlayabilirdik. Bu şekilde bitirdik. Evet, gördüğünüz gibi battaniyemiz burası ön tarafı, şurası iç tarafı. Böyle. Benim bu iç tarafı daha çok hoşuma gidiyor. Artık neresini kullanırım bilmiyorum. İp birleşim yerlerini daha önceki videolarda göstermiştim. Oradan bakabilirsiniz nasıl birleştirdiğimizi.
Bu şekilde battaniyemiz hazır. İsterseniz kendi ipine yakın bir renk tonuyla pompon yapıp kenarlarına dikebilirsiniz veya başka renklerle dikebilirsiniz. Ama ben sade kullanacağım. Çünkü bebeğin işte bu pompon iplerin falan ağzına girmesini istemiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi battaniyemiz hazır. Eğer videomu beğendiyseniz veya aklınıza takılan bir soru varsa yorum kısmında yazarsanız cevap veriyorum veya Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Instagram'da da Sevcanın Örgü Modelleri ismim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Muhtemelen sonraki videomuzda da aynı renk ipten bir bere yapacağız. Takım olması için. Görüşmek üzere. İyi günler.